Merhabalar sevgili Lego severler. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün özellikle sırf Lego severleri değil, Harry Potter hayranlarını da selamlıyorum. Sizlere salı gününe söz vermiştim bu videoyu hazırlayacağıma, fakat bir gün gecikmeli de olsa bu seti sunma gururunu yaşıyorum. Modelimize gelmeden önce arkadaşlar bu set hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu set hiçbir zaman satışa sunulmayacak. Sırf Lego Store ve online shoplarda Lego üzeri hediye olarak alabiliyorsunuz. O da 200 euroluk alışveriş yaptıktan sonra. Bu set şu anda sırf Çin'de 15 Ekim 15 Kasım arası 1399 yuan alışveriş yapanlara hediye dağıtıldı. Avrupa ve Türkiye'ye ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ocak ayında umuyorum. Siz de lütfen Lego store'larınızı Türkiye'de soruşturun. Türkiye'de gelmesini bekliyoruz. Fakat ne zaman geleceği daha tam karar belli değil. Ben bu seti Hong Kong'dan getirttim arkadaşlar. Başka türlü daha erken alma ihtimalim yoktu. Ama başka bir şey daha sipariş verdiğim için bir taşta iki kuş da bunu da yanında sipariş verdim. Arkadaşlar, The Monster Book of Monsters, Canavarların Canavar kitabı. The Monsterbuch der Monsters. Sizlere onun hakkında daha başka bir video yapmak istiyorum. Başka bir Harry Potter videosunda daha fazla sizlere göstermek istiyorum. Yenilikler videosunda arkadaşlar, bu arada öbürsü gün yeni bir yenilikler videosu geliyor. Yenilikler videosunda bu setin çıkacağını söylemiştim, haber vermiştim. Setimize gelmeden evvel ebatlarını söylemek istiyorum arkadaşlar. 12,5 santim. Yani videoda belki şimdi biraz büyük gözüküyor ama o kadar da büyük değil. Sonuçta birkaç tane, 9 tane yapışkan var arkadaşlar. Sticker var yani.
Muhteşem bir güzel bir set. Umarım yakında Türkiye ve Avrupa içinde yapacak. Tabi birkaç arkadaş bu set onların elinde olsaydı bambaşka daha sunum yaparlardı. Onlara benim de avantajım o olsun. <laughs> Hem amatör şeklinde hem de konuşmasını tam bilmiyorum. Türkçeyi tam bilmiyorum, pardon. O yüzden benim de avantajım setler olsun. Yenilikler diyeyim şöyle. Setimize gelelim arkadaşlar. Setimiz benim Joker Strike videosundan seyredenler, gerçi fazla kişi seyretmemiş. Sırf 15 kişi seyretmiş. O videodan da gördüğünüz gibi fonksiyonu var arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar fonksiyonunu da. Şöyle biraz geriye çekeyim kamerayı. Görüyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın ya. Ya işte şimdi bunun yani diyorsunuz ondan sonra niye o kadar şey yapıyorum arkadaşlar. Şöyle dili de oynuyor şöyle. Dişleri de şöyle bakabilirsiniz. Arkasında altında arkadaşlar şöyle. Şurada 4 tane şundan var arkadaşlar. Bağlantı var. Ben 2 tanesini çıkardım size daha güzel sunabilmem için arkadaşlar. Çünkü burada epey takılma oluyor. Yani aralık daha az oluyor. Mekanizma çok basit bir mekanizma arkadaşlar. Şurada şöyle göstermiş olayım. Joker Strike'da da onu da gerçi epey oluyor onu göstereli. Biraz tozlanmış ama aynı mekanizma gibi. Bunu size daha öteki videomda aynı gösterdiğim gibi aynı şekilde çalışıyor. Bu seti neden normal satışa sunmuyorlar? Yani hepimiz böyle set zannedersem en çok satılan setlerden biri bu olabilirdi diyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Yakında sizlere de çıkacağını umuyorum. Bu aralar şu anda arkadaşlar Lego Store'daki hediyeler. Ben size bu videoları yapmamın tek sebebi arkadaşlar sizin de tabii Lego Store'dan gidip de hakkınızı aramanız yani. Şu andaki arkadaşlar bu hafta 150 euroluk alışveriş yapana şunu veriyorlar arkadaşlar. Geçen hafta sizlere öteki videomda göstermiştim. Charles Dickens'in kitabını veriyorlardı. Muhteşem bir set. Bunu da sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar.
En yakın zamanda sizlere yenilikler videosunu da göstereceğim. Setimizden devam edelim arkadaşlar. İki tane torbaya ayrılmış. Şuradan da gösteriyor. Aha, bakın mini figürü <laughs> en önemli olan şey. Bir tane de mini figürümüz var arkadaşlar. Bakın neredeyse videoyu baştan, kusura bakmayın arkadaşlar, ben videonun kesmeyi bilmediğim için mecburum hepsini bir kere de göstermeye. <laughs> O yüzden bütün videoyu baştan saramam. Bu ekskluzif bir mini figür değil arkadaşlar. Yani birkaç sette olan, şu anda numaraları aklımda değil. Ama birkaç tane sette bulunan Draco Malfoy arkadaşlar. Ben gerçi ekskluzif değil ama güzel bir mini figür. Benim hoşuma gidiyor. Orta yaşta, ne çocuk ne küçük hali ne de büyük hali, orta yaştaki hali. İki tarafı da print arkadaşlar. Çok güzel bir set. Bu arada sizlere Harry Potter bütün mini figürleri göstermiştim. Oradaki de Monster Book of Monsters'ı, canavarların canavarlar kitabında göstermiş olayım. Orada da çok güzel bir aksesuar olarak sizlere tabii bütün Harry Potter'ın şeylerini, mini figürlerini hepsini videoda seyredebilirsiniz. En yakın zamanda arkadaşlar sizlere yeni bir video hazırlamaya çalışacağım. O da yenilikler üzerinde yeni katalog çıktı piyasaya, online'da olsa sizlere o kataloğu beraber 2021'in kataloğunu sunmak istiyorum. Ben de şimdi arkadaşlar geç oldu. Yatağıma gideyim, yastığımı almışım. Yastığımla uyumaya çalışacağım. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.